Bugünkü bu diğer dersimizde de yapacağımız iş eş olumlu örnek uzay. Şimdi şuradaki şekle baktığınız zaman biraz kafa karıştırıcı gibi duruyor ama aslında çok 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 basit. Bizim olaylarımız var. Örneğin ayrık olaylar dedik ya az önce. Mesela bir zar attığımız zaman 1 gelmesi 2 gelmesini etkilemez. 2 geldi diye 3 gelmesi etkilenmez. Aynı örnek uzayı üstünde her bir olay ayrıktır. Tamam. İşte E1, E2, E3, EN diye ayrık olaylarımız olsun. Ve bizim örnek uzayımız bütün bu olayları kapsayan bakın uzayımızdır. Burada da görüyorsun. Olasılık fonksiyonu da her bir olay için ayrı ayrı çalıştırabiliyorsun. Bunların da gerçekleşmesi hep birbirine eşit. Mesela zarda 1 gelmesi 1 bölü 6'dır. Değil mi? Bir durum çünkü. 2 gelmesi de 1 bölü 6'dır. Neden? Çünkü o da bir durum. 3 gelmesi de yani iki yüzünde 3 yazmıyor ki. Bir yüzünde yazıyor. O da 1 bölü 6'dır. İşte bütün bu olayların da gerçekleşme olasılıkları hep birbirine eşitse, mesela para atma direğini düşünün. Yazı gelmesi tura gelmesine birbirine eşit değil mi? Değil mi? Yazı gelmesi ihtimali tura gelmesine. İşte bu şekilde birbirine bunların gerçekleşmesi ihtimali eşitse biz bu tarz uzaya eş olumlu örnek uzay diyoruz. Yani birinin gerçekleşmesi ihtimali diğerinden farklı değil. Eş olumlu diyoruz. Bunun olmadığı durumlar var mı? Vardır. Nasıl? Atıyorum hileli bir para vardır. Tura yüzü ağır bir metalle yapılmıştır. Yazı yüzü hafif bir metalle yapılmıştır. Attığınız zaman hep yazı üste gelir. Tura ağır olduğu için aşağıya döner. Bunun mesela yazı gelmesi ve tura gelmesi ihtimali eş olumlu değil. Ama bize genelde sorulacak şey hep eş olumlu uzaydan gelecek. Yani attığınız zaman hilesiz bir şekilde hep gerçekleşme ihtimalleri birbirine eşit dediğimiz durumlar bize sorulacak gençler. Şimdi bakıyorsunuz. Bizim A'mız denilen durum. Mesela dedi ki 2'den büyük gelmesi veya işte tek sayı gelmesi, çift sayı gelmesi, zar attık diyelim. İşte bu istenilen durum sayısını doğru bir şekilde belirlediniz. Tek sayıları belirlediniz. Mesela 3 tane durum var dedik. Bunu tüm duruma böldüğümüz zaman, örnek uzayın tamamına böldüğümüz zaman durum sayısına, işte biz ne buluyormuşuz?
Onun gerçekleşmesi olasılığını yani PA'yı buluyor oluyormuşuz gençler. Olasılık dediğimiz hep bu. İstenilen durum bölü tüm durum. İstenilen durum bölü tüm durum. İstenilen durumu doğru belirle, tüm durumu doğru belirle, onu ona böl. Olasılık bu. Olasılık başka hiçbir şey değil. Yani sen işte zar attım 1 bölü 2 geldi dediğinde de hep istenilen durumu 1, tüm durumu 2'ye yaptığın için buluyorsun. Veya işte zar atma deneyinde 2'den büyük gelmesinde de 1 bölü 2 istenilen 3 durumu yazıp 6'ya bölerek buluyorsun. Yani hep aslında ezbere bile söylediğimiz şeylerde yapılan arka plandaki işlem budur. İstenilen durum sayısını doğru belirle ki önceki derste birkaç tane durum belirleme sayısını örneklerini yaptık. Onu doğru belirle, tüm durumları doğru belirle, istenileni tüm duruma böl, olasılığı bulmuş oluyorsun. İşte bundan ibaret. Olasılık anlaşıldı mı? Evet. Şimdi ilk örneğimizle işe başlıyoruz. Olasılıkta ilk örneğim. Bakın bizim E uzayımız A, B, C'den oluşuyor. Ve bunlar ayrı olaylar. Bize A'nın gerçekleşmesi olasılığı sorulmuş. Evet, söyleyeyim bakalım. Nedir? Bu kadar. Bu kadar. Basitten başladık işte. Var mı anlamayan? Bakın A, B, C toplam durum sayım 3. Bana sadece A'nın gerçekleşmesi soruluyor. İstenilen durum 1. O yüzden 1 bölü 3'tür diyorum. Var mı sorusu olan? Bakın ne demiş? Bir eş olumlu örnek uzayında. Bunu demesine bile artık yani zaten genelde öyle geleceği için. Ayrık olanlardan herhangi birinin olasılık fonksiyonunun değeri 1 bölü 6. Rastgele birininki 1 bölü 6'ymış. Örnek uzay kaç elemanlıdır diyor. Bak tamamı kaç elemanlıdır diyor. Buyurun. Aynen öyle. O yüzden ne diyorum? Örnek uzay 6'dır diyorum. Hepsi birbirine eşit demiş çünkü. Bir tanesi 1 bölü 6 ise demek ki 6 tane var ki 1 bölü 6 değil mi? Var mıdır sorusu olan? Geldik bir diğerine. Yine çok basit bir soru. Bunları geçsek mi ki ya? Şimdi E, A, B, C'den oluşan eş olumlu örnek uzaymış. A'nın gerçekleşmesi C'nin gerçekleşmesinin 3 katı olasılıkta. B ile C'nin gerçekleşme olasılıkları da aynı.
Buna göre A'nın gerçekleşmesi olasılığı nedir diye soruyor bize. A olabilir, B olabilir, C olabilir. A, B, C olması olasılığı desem kaç dersiniz? 1. Olasılık en fazla ne olur? 1. Dolayısıyla ya A olur, ya B olur, ya C olur. Üçünün de olması ihtimali, ben üçünü topluyorum. Kesin yani 1 olacak. Bir olasılığın olması ihtimaliyle olmaması ihtimalini toplarsan ne bulursun? 1. Birden büyük değil, tamam. Şimdi biz C'nin şurada küçük olan C olduğu için C'nin gerçekleşme ihtimaline bir şey diyelim. Ne diyelim mesela? Kaç diyelim? Bir değişken verelim. X olsun. X. C'nin gerçekleşme ihtimali X ise bakın eşitlikten dolayı B'nin gerçekleşme ihtimali de X. A'nın gerçekleşme ihtimali eşittir 3x olmuyor mu? 3 katı olduğu için 3x oluyor. Bakın A'nın gerçekleşme ihtimalini, B'nin gerçekleşme ihtimalini, C'nin gerçekleşme ihtimalini toplarsam 1 bulmam gerek. Neden? Çünkü A, B, C'den biri olacak zaten. Kesin bunlardan biri olacak. Bunun dışında bir ihtimal yok ki. İhtimallerin toplamı da nedir? Kesin olay 1. Olasılık en fazla 1 olur. Şimdi bunları topladık. Kaç etti? 5 etti. Her iki tarafı 5'e bölersek veya 5'i diğer tarafa atarsak x eşittir neymiş? 1 bölü 5. Yani C'nin gerçekleşme ihtimali 1 bölü 5. O zaman B'nin de gerçekleşme ihtimali 1 bölü 5. O zaman A'nın gerçekleşme ihtimali ne oluyormuş o zaman? 1 bölü 5, 1 bölü 5, 2 bölü 5. Geriye ne kaldı? 3 bölü 5 kaldı işte. Nasıl? Mantık anlaşıldı mı? Daima unutmayın. Olasılık dediğimiz şey, daima olasılık dediğimiz şey kesinlikle 0 ile 1 arasındadır. Bir olaydan bahsediyorsan sen, burada geç 3 olaydan bahsediyor ama atıyorum bir olaydan bahsediyorsan, mesela bir A olayından bahsediyorsun. Bunun gerçekleşme ihtimaliyle gerçekleşmeme ihtimalini toplarsan bir şey ya gerçekleşir ya gerçekleşmez. Topladığın zaman maksimum değeri bulursun. Tamam. Geçiyorum. Sorusu olan var mı? Bunu anladınız mı net?
Geldik buraya. Bundan bahsetmiştim zaten. Hatta az önce bahsettiğim şey de hemen altta yazıyor. Eğer bir şeyin gerçekleşme ihtimali yok, boş küme. Yani o olayın olma durumunu şöyle topladığın zaman boş küme. Biz buna imkansız olay diyoruz. Gerçekleşme ihtimali de neymiş? 0. Bir şeyin durumları bütün durumlarsa. Mesela az önce A, B, C'yi topladık. Bütün durumları baz aldık. Kesin olay diyoruz. Gerçekleşme ihtimali de 1'dir. O yüzden toplamları 1 oldu mesela. Gerçekleşmeme olasılığını kümelerdeki gibi şöyle tümleyenle gösteriyoruz. A'nın üstünde çizgi görürseniz bu A'nın gerçekleşmeme ihtimalidir. Mesela bir para attın, yazı gelme ihtimali 1 bölü 2, yazı gelmeme ihtimali 1 bölü 2. Bunların toplamı da sana neyi verecek yine? 1'i verecek gençler diyoruz. Bu not anlaşıldı mı? Evet. Şöyle bir not üzerinden tekrar etmiş olduk. Geldik örneğimize. Bakın olasılık fonksiyonu çok basit. Gözünüzde kesinlikle büyütmeyin. Bakın örnek üzerinde 3 tane olay var. Ayrı 3 tane olay var. Eş olumlu değil. Mesela önceki soruda sizin kafanızı karıştıran husus genelde eş olumlu uzaylar üzerinde çalıştık. Eş olumlu olunca bunun da bunun da bunun da birbirine eşit çıkıyordu. Ama az öncekinde ne oldu? Birisi 3 bölü 5 çıktı. Diğerleri 1 bölü 5 çıktı. 1 bölü 5'ler eşit oldu ama bunlar eşit olmadı. O yüzden eş olumlu olmadı. O yüzden bir kafanız karıştı. Her zaman eş olumlu olmak zorunda değil işte gördüğünüz üzere. Burada da örnek uzay demiş. Efendim. Tamam. Dinlersin artık. Teşekkürler. Burada da eş olumlu dememiş dikkat ederseniz. Yani bunların farklı farklı olasılıkları var. Zaten onlardan birini bulacağız. Demiş ki A ve C'nin toplamı 4 bölü 7. B'nin olmama olasılığını bulun. İster toplamayla yapın. PA, PB, PC eşittir 1 olmalı değil mi? A olabilir, B olabilir, C olabilir. A ile C'ninki 4 bölü 7 ise geriye ne kalır? B'ninki kalır. Bunu da diğer tarafa çıkarıp yaparsan B'yi buradan ne bulursun? 3 bölü 7 bulursun. B 3 bölü 7 ise B'nin olmama ihtimali ne olur?
4 bölü 7. Direkt söyleyebilirsiniz dememdeki sebep şu. B'nin olmama diyor ya. B olmazsa A veya C olur zaten. A ile C'nin olasılıklarını da vermiş zaten toplamını. 4 bölü 7 diyecektiniz direkt. Şimdi anladınız mı bari? Çok basit bir soru. Bak B'nin olmaması demiş. B olmazsa zaten ya A ya C olur. Zaten A ile C'nin de toplamını bize vermiş 4 bölü 7 diye. Hadi bunu göremediniz diyelim. En kötü ihtimal A'nın, B'nin, C'nin yani bütün olayların toplamı bize 1'i vermesi lazım. Kesin olayı vermesi lazım. A ile C'nin toplamı verilmiş 4 bölü 7. O zaman B'nin geriye kaç kalır? 7 bölü 7'ye tamamlamak için 3 bölü 7 kalır. B'nin gerçekleşmesi ihtimali 3 bölü 7'ymiş. Gerçekleşmemesi ne olur? Kalan 1 olacak sonuçta. Ya gerçekleşir ya gerçekleşmez. 4 bölü 7. Tamam mıyız? Geçiyorum. Aynı mantık. Bunu inşallah artık doğru yaparsınız diye umut ediyorum. Bakın burada da A, C ve B'nin dışındakilerin toplamı soruluyor gençler. Ama şuna dikkat edin. Eş olumluymuş. Eş olumlu olunca zaten bunlar birbirine eşit oluyor olasılıkları. C'ninkini söyleyin. 1 bölü 3. B'ninkini söyleyin. Onu şurada yapayım. 1 bölü 3 değil mi? B'nin ki 1 bölü 3 ise B'nin olmama olasılığı ne olur? 2 bölü 3. O zaman ne yapar bunların toplamı? 4 bölü 3'tür gençler. Mantık anlaşıldı mı? Eş olumlu dediği için 1 bölü 3, 1 bölü 3. Ama B'nin olmaması demiş. O zaten bu ikisinin toplamına eşit olacaktı. 3 tane eleman olduğu için 2 bölü 3'tür diyoruz. Geçiyorum. Olay anlaşıldı galiba ama değil mi? Haydi bakalım. Geldik buraya. Şimdi E kümemiz 1'den 50'ye kadar olan tam sayılar. Buradan rastgele çekilen bir elemanın 5 ile tam bölünememe olasılığı diyor. Bölünememe olasılığı diyor. Bölünme demiyor. Bunu yapmanın iki yolu var. Ya gerçekten de 5 ile bölünemeyen bütün durumları belirleriz. İstenilen durum bölü tüm durum yaparız. Ya da 5'e bölünenleri belirleriz. Bölünme ihtimalini bulur. Birden çıkarırız. Böylece bölünemediğini buluruz. Hani tüm durumdan tamamından istenmeyen durumu çıkarmak gibi düşünün. Hangisi daha kolay derseniz Kalanlar da bölünemediğidir, değil mi? Bir bakalım istenilen durumu doğru belirlediniz mi? Önce biz şey yapalım. İstenmeyen, yani 5'e bölünme. 5'e bölünme olasılığı PA olsun. Bize neyi soruyor? Bölünememeyi, yani PA'nın tüm değerini soruyor bize. Ama biz önce bir PA'yı bulalım. PA istenilen durum. İstenilen durum bölü tüm durum yapacağım, değil mi? İstenilen durumları belirleyelim. 5'e bölünen sayılar ne var? 5, 10, 15, 20 diye gidiyor. Böyle tek tek saymak yerine bizim bir formülümüz vardı. Hatırlayın. Terim sayısı. Hatırlıyor musunuz o formülü? Buradaki küçük sayabiliriz de. O. Hani bu küçük, bunu sayabiliriz. 5, 10, 15 diye parmaklarımızla hemen sayarız da çok büyük bir şey denk geldi diyelim. Formülü yapmak daima en iyisidir. Ben şuraya bir hatırlatayım formülü. Terim sayısı eşittir son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Formülümüz bu. Son terime bakıyorum 50. İlk terime bakıyorum 5. Bunları fiziki bulmamız lazım. Artış miktarı 5'er 5'er gidiyor. Artı 1. O da ne yapar? 45 bölü 5 artı 1'den 10. 10 tane 5'in katı varmış. İstenilen durumu belirledim. 10. Tüm durumu belirliyorum. 50. Yani 1 bölü 5'miş. Sadeleştirince. 1 bölü 5 PA ise bize neyi soruyor? Aynen öyle. Olmamasını soruyor. 1 eksi 1 bölü 5'ten 4 bölü 5'tir diyoruz gençler. 5'e tam bölünmeme olasılığı 4 bölü 5'tir diyoruz. Anlaşılmayan bir yer var mıdır? Yani 40 tane sayı 5'in katı değil. Mesela 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14. Bu şekilde 40 tane sayı 5'in katı değil ve bunlardan hangisi denk gelirse gelsin bölünememiş oluyor zaten 5'e. Seçilen bir eleman, bir tane harf seçiyoruz. Sesli olma olasılığı. Çok basit bir soru. Sesliler orada bir tane mi var? Bu kadar işte.
Tamam mı? Bu kadar. Bakın. Aynen. İstenilen bölü tüm. Hep istenilen durumu buluyoruz doğru bir şekilde. Tüm durumlara bölüyoruz. Bu kadar. Olasılık bu ya. Başka bir şey yok işte. İstenileni doğru belirle. Tüm durumu doğru belirle. Bunlarda yanlışlık yapmıyorsan şu bölmeyi yapmak en basit yani. Madeni para aynı anda atıldığında üst yüze gelen, üstte gelen yüzeylerin, pardon, <laughs> üstte gelen yüzeylerin birinin yazı, diğerinin tura. Gözünüzle canlandırabiliyor musunuz? Bir zar atıldığı zaman üstte gelen, üst yüze gelen. Yani kenarlar da var. Tepe de var. Sadece bir tanesi zeminde kalıyor, okunmuyor. Diğerleri okunabiliyor değil mi? Heh, ondan bahsediyor işte. Birinin yazı, diğerinin bu paraymış ya, zar değil. Benim de kafa gitti. İşte sabahtan beri programlama dili dinleyince böyle oluyor. Evet, iki madeni para atıyoruz. <laughs> Zar değil, para atıyoruz. İki madeni para atıldığında üst yüzeye gelenlere bakıyorsunuz. Birinin yazı, diğerinin tura olma olasılığı nedir diye soruyor. Söyleyin bakalım gençler. İstenilen durum 2. Tüm durumum ne? 4. 1 bölü 2. Kafanıza otursun diye bütün durumları bir yazalım isterseniz. 2 tane atıyoruz sonuçta. Birinci para yazı, ikinci para yazı gelebilir. Birinci para yazı, ikincisi tura gelebilir. Birinci para tura, ikincisi yazı gelebilir. İkisi de tura gelebilir. Birinin yazı, birinin tura demiş. Zaten aynı anda atılıyor bunlar. Bakın iki durum var. Birinci ve ikinci para ile ilgili. Tüm durumumda 4 olduğu için 2 bölü 4. Bu kadar. Tamam. Aynı olma olasılığı diyor. Yani tura tura veya yazı yazı gelmesi. Aynen öyle. Çünkü bakın yazı yazı gelmesi, tura tura gelmesi toplam 2 durum var. Tüm durumum ne benim? 4. O da nedir? 1 bölü 2. Son. En az birinin tura kaçtır? 3 bölü 4. Olasılığı dedim mi 3 deyip bitiremiyoruz maalesef. En az birinin tura olma durumu kaçtır diye sormuyor. Olasılığı diyor. O bulduğunuz durumu tüm duruma bölmeyi unutmuyorsunuz. Tamam. Bu da bu şekilde. Bakalım. Evet, elimizde bir çark var. Çarkı felekten biliriz. 12 eş parçaya ayrılmış. Saat gibi düşün. Bir kez çevirip durduğunda şurada bir tane ibre var görüyorsunuz.
8 puanlık bölümlerden birini gösterme olasılığı kaçtır diye soruyor bize.